28 Temmuz'da başlayan bu bölgedeki yangın süreci bugün itibariyle artık 9 günü aşmış vaziyette ve 44 ilimizde çıkan 208 orman yangınının 196'sı kontrol altına alınmış vaziyette. Tabii 5 ilimizdeki 12 yangının kontrol altına alma çalışmaları devam ediyor. Bu illerimiz yani büyük şehir olarak başta Antalya, Muğla, Isparta, Aydın ve Denizli illerimiz. Şu anda yoğun bir buralarda yangın söndürme çalışmalarımız var. Uçaklarımız, helikopterlerimiz, arazöz, bunun yanında tomalarımız, bütünüyle oralardaki köylülerimizin kendi imkanları da dahil olmak üzere yoğun bir çalışma buralarda devam ediyor. Orman yangınlarıyla mücadele için tüm imkanlarımızı seferber etmiş durumdayız. Karadan ve havadan müdahale araç sayısı hızlıca artmış durumda ve bu konuyla ilgili olarak özellikle Azerbaycan'ı zikretmek durumundayım. Bugün yine buraya gelmeden önce İlham Aliyev kardeşimizle 11.15'te bir telefon görüşmesi yaptık ve şu an itibariyle 600'ü aşkın yetişmiş itfaiyeci göndermiş durumdalar. Yani bunu biraz daha da artırabiliriz diyor. Bütün şeyleriyle beraber, yani araç gereçleriyle beraber gönderebiliriz diyorlar. Bunlar yetişmiş itfaiyeciler. Ve ben bunları dedi hemen bir son olarak 100 civarında yine itfaiyeciyi göndereyim dedi. İsabetli olur dedim. Böyle bir ekibi de yine hemen gönderecek. Onlar da büyük ihtimalle bugün gelirler.